Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kilo verdiren harika bir kahvaltılık tarifim var. Hem çok lezzetli, yapımı da sadece 3 dakika. O zaman hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle derin bir kaba 2 tane yumurta ekliyorum. Kişi sayısına göre yumurta miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi üzerine süt ekleyeceğim. Ben göz kararı koyuyorum fakat ölçü isterseniz 3 yemek kaşığı yeterli oluyor. Birazcık sütünü ekledikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar çırpıyorum şimdi. Üzerine 3 yemek kaşığı yulaf kepeği ekliyorum. Bendeki öğütülmüş yulaf kepeği. Her türlü yulafı kullanabilirsiniz. Ufak bir kase lor peynirim var. Şimdi lor peynirini ekliyorum. Sağlıklı beslenenler lor peynirini çok kullanıyorlar. Çünkü çok sağlıklı. Yarım yemek kaşığı da chia tohumu ekliyorum. Chia tohumu da gerçekten çok faydalı. Metabolizma hızlandırıcı ve içinde çok faydalı yağlar var. Kullanırsanız iyi olur ama kullanmak zorunda değilsiniz. Bütün malzemelerimi çatal yardımıyla karıştırıyorum ve lor peynirlerimi eziyorum şimdi güzelce. Şimdi harcım hazır arkadaşlar. Sadece pişirme aşaması kaldı. İsterseniz keten tohumu, çörek otu, istediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Bu arada hiç tuz eklemedim. İsterseniz yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Tavamı çok az, yani bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlıyorum. O da yapışmaması için, eğer yapışmayan bir tavanız varsa zaten hiç kullanmayabilirsiniz. Şimdi krep döker gibi her yerine eşit şekilde gördüğünüz gibi yayıyorum. Daha sonra kapağını kapatarak kısık ateşte arkalı önlü bir şekilde pişireceğim. Gerçekten çok doyurucu, çok faydalı, kilo vermede oldukça başarılı bir kahvaltılık. En azından haftanın 2 veya 3 günü bu kahvaltılığı yaparak öğününüzü tamamlayabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de bir o kadar faydalı bu tarifi mutlaka deneyin. Yanında bol yeşillik, domates, salatalık, zeytin ve bir de yeşil çay ekleyerek çok sağlıklı bir kahvaltı yapabilirsiniz. Bu arada bu yaptığım krebi ben tek başıma yiyeceğim. Siz de tek başınıza tüketebilirsiniz. İçine ekstradan dereotu, maydanoz gibi yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Eğer ekmeksiz kahvaltı yapamıyorsanız veya ekmek yemeden doymuyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Uzun süre sizi tok tutacaktır. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına kalp, emoji ya da eline sağlık yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.